Selamünaleyküm arkadaşlar. İzmir Güvercin Pazarı 3. bölümdeyiz. Şimdiden iyi seyirler olsun. Diğer bölümde, daha doğrusu son bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kaçırmıştır abi dişiyi, ondan mecbur.
Dişi varmış elinde de.
Ha, anladım.
Erkek lazımmış.
Eş yapacak.
Al dedim, dişi ayırma. Erkek lazım. Al dedim. Allah aşkına.
<laughs> Kaça verdin abi? 200'e değil mi? Bu da aynı fiyat. Anladım. Bunlar nasıl abi ortalama? Ortalama nasıl fiyatlar? Tane 200 değil mi? Tane 200 lira. Tertemiz de kuşlar arkadaşlar. Maşallah. İstanbul'da öğrendim abi çoğunu. <laughs> Seyrantepe. Öyle mi? He. Pazar önceden orada kuruluyormuş abi. Çok eskiden ama. Evet.
Hepimiz emekçiyiz değil mi?
Şimdi artık Edirne Kapı'da, bir de Halkalı'da var ama ufak biraz. Aynen. Öyle mi?
Birader gel, ben sana başka bir işi vereyim gel. Abi.
Evet dedim, biraz
Bak ayarımda 100 liraya var. Ben alacağım. 100 lira olacak. Alacaksın keşke onu birader.
Buralarda mı 100 lira abi?
Burası da senin.
Ortalama 100 lira mı buralarda?
125 öbür tarafta. 150 şer mi?
150 değil mi? Bir takım almıştım arkadaşlar yazın. Böyle kara kuyruk tepeli. Hala duruyorlar ama yumurtlamadılar. İnşallah havalar ısınınca yavrularını alacağız. 150'şer lira tane abinin fiyatları.
Erhan abi kolay gelsin. Hoş bulduk. Ne haber abi? Şükür valla. Kar yağdı mı bunlar? Değil mi? Erhan abiden bir rica edeceğim onları göstersin. Müşterilere bir yardımcı olsun. Erhan abi.
Hangisini? Bakarsın, bakarsın.
Biz yanına geçelim.
Senin duvarın alçak mı yüksek mi bilmiyorum. Acaba
Erhan abi onları bir gösterebilecek misin?
elime alamayacağım böyle şey. Elim buz tutuyor, elimden kaçar Kur'an.
<laughs> Ne istiyorsun abi bunlara?
Ya dondum ya. He?
Aynen çok soğuk abi. Ne istiyorsun bunlara abi?
Takımına 2000 lira baba onlara.
Takım 2000 lira değil mi? Maşallah.
Onun eşi de var ha. Paran yoksa para da verin baba.
Arkadaşlar Erhan abi kargo yapıyor.
Para yoksa para da vereyim.
Tezgahın diğer tarafına geçeyim ben. Daha güzel görünüyor.
Para... He?
Evet, tekrardan Erhan abinin tezgahın ön taraftayız. Kargo yapıyor arkadaşlar. Türkiye'nin her yerine. İsteyene telefon numarasını yazarım arkadaşlar. Bunların takımına 2000 dedi. 1-2 dakika önce yanlış hatırlamıyorsam. İsteyen sahiplenebilir. Konsepti değiştirmişsin Erhan abi.
Baba valla bu sefer öyle gerekti.
Değişiklik olsun öyle.
He, bir yeşillik olsun işte yani.
<laughs> Aynen. Ama bunlardan da vazgeçemiyor.
Benim branşım o baba.
<laughs> Aynen.
Benim branşım taklacıdır.
Evet. Nasıl abi bunların ortalama?
Geç abi.
Hin. Na. Ya Muharrem te hatta kızı Muharrem te kazı cihatı. Na boş ver.
Erhan abi nasıl ortalama?
Baba valla şu anda hava soğuk, ortalaması da yok. Bakalım hava açarsa Allah büyüktür. <laughs> Eyvallah, bir antrenman yapmak lazım.
Isınayım biraz diyorsun ha. Erhan abi arayın arkadaşlar.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Ortalama fiyatlarını söylüyor.
Şu an bugün fiyat da veremiyoruz.
Aynen.
Baksana donduk.
Evet, telefonu var bende arkadaşlar. Dediğim gibi dileyen olursa paylaşırım onu.
En son 35 yapar.
Bana birisi söylüyor.
Buyur abi.
Bir buçuk sene sonra söylüyorlar.
350, 300. Tamam sana.
Hakan dedim böyle vallahi dedi bende değil.
300 lira arkadaşlar.
Yok. Benim değil onlar. Emanet.
Aradan 6 ay geçiyor.
Eren abi öğrendim.
6 ay sonra kuş kalkıyor geri geliyor benim araba. 2 sene sonra.
Abi gecedeyim.
2 sene sonra.
Gündüzleri yok bende bir şey. Demir Ali abi mi var? Arayalım mı?
Yerde tutuyorlar abi. Yerde yakalıyorlar kuşu.
Tamam.
Yerde yakalıyorlar. Tutmuyor yani. Yerde çocuğa göğsüne oynuyor.
Dur abi. Buyur abi.
Geliyor hayvan geliyor. Geliyor. Ertesi sabah geliyor. Kaç sefer uçurdum, kaç sefer de sabah çatıda bekliyor.
Bu arada takım 300 arkadaşlar.
Ve tesadüfen yakalanıyor yani.
300 lira olur. Bunlar motor gibi oynuyor. Dur abi hadi.
İyi hadi görüşürüz. Abi bu erkek ya.
Erkek mi? O zaman bu dişi.
Yok dişi. Dişi. Erkek.
Dişi ne kadar?
O iyi değil.
Olmaz ondan.
150.
Ondan olmaz.
Burada 150 arkadaşlar.
Maalesef.
Kuş olsun da erkek olsun boş ver. <laughs> Değil mi? Nasıl Orhan abi ortalama?
Ortalama 200 civarı.
200 değil mi? Döneklerin hepsi erkek arkadaşlar. Orhan abinin şansına.
Hayır lan salak mısın ya? Hayır ya. İnternette daha güzel ne bulursun ya sen?
Çok pahalı lan, çok pahalı.
Lan ne yapsın ki ya?
Başkan hayırlı işler, kolay gelsin.
Tamam Şamil abi, Şamil.
Kırmızıya ne istiyorsun?
Ha?
Kırmızıya.
Ama hoca olacak.
Kolay gelsin.
Bozalı fazla çekmiyor.
Sağ ol, sen ne yapıyorsun?
Ne kadar posta varsa hepsini çekiyor. Böyle Suriye kuşlarını çekiyor Cem abi.
Abi nasıl denk gelirse ya.
Vallahi izliyor. Bak Bozalı'ya geliyor, Bozalı'yı çabuk çekiyor, hemen aşağı iniyor. Nerede güzel böyle azmanlar onları buluyor. Yazacağım dersi YouTube'a yazacağım Cem abi yapma böyle abi ya.
Elma baş vardı. Bayağı bir zorladı.
He.
Yarın da bir dişi lazım gelmemişim pazara.
Evet. Evet. Evet.
Ben bir sor fiyatını diyor. <laughs> Sormadı.
Onlar böyle şeyli ama. Çekimleri güzel. Çekimleri güzel, takip ediyorum ben onları.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Eyvallah kanka. Geçen de bazen muhabbet istiyor adamlarla muhabbet etmen gerekiyor. Hadi onunla olmuyor ya.
Tane 200 arkadaşlar. Döneklerin ortalama.
Şam'ı ne kadar adam? Son ne olur bu?
Biz de bakalım mı abi? Biz de bakalım mı?
150 olursa abi ben de çeker misin?
<laughs> Kolay gelsin.
Görün görün lan görün. Bak kuşlara, abi aslında kuşları çekiyor ama çaktırmadan beni de çekecek.
<laughs> Bunlara ne istiyorsun? 400 değil mi? 400 lira. Maşallah. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirelim. Son bölümümüze geçelim. İnanın hava çok soğuk. Bir an önce gitmek istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar son bölümümüzde de.
Allah para bunlar.